Çocuğu bırak, gel. Gel buraya. Yoksa ikinizi de öldürürüm.
Çocuğum hasta olacak. Bırak evimize gidelim. Ne istiyorsun bizden?
Taktım sana. Seni istiyorum ben.
Evli bir kadınım ben, anneyim. Çocuk her şeyi anlıyor. Onun da dünyasını kararttın. Bırak bizi. İstediğin kadar para vereyim sana. Memleket kadın dolu. Ne istiyorsun benden? Polise de gitmem. Ne olur bırak bizi.
Küçük gördün beni değil mi? Tuvaletleri, ortalığı temizliyorum diye iğrenerek bakıyordun bana.
Sana öyle gelmiş. Bana ne senin yaptığın işten?
Kocan gibi bir galerim olsa, çok param olsaydı, ilgini çekerdim değil mi? Çünkü her şeyiniz para sizin. Parası olmayan sevemez. İstekleri olamaz. Ot gibidir, ot!
Evli bir kadınım ben. Anlamıyor musun? Başka kadın mı yok?
Yok, senden başka kadın yok.
Gel! Gel! Hadi gel! Ne istiyorsan yap! Yap da göreyim erkekliğini!
Öyle değil. Benim istediğim gibi olacak. Giy bunları.
Giymiyorum!
Giyecek misin? Giydireyim mi?
Ben sana sonra gösteririm.
Kalk hemen giyin. Hadi!
Buyurun memur bey.
Kıyıya bir ceset vurmuş. Kimliği belli değil. Çevrede başka evde yok. Tanıyan var mı diye araştırıyoruz. Rica etsem bakar mısınız?
Ben buraya yeni taşındım. Civarda da kimseyi tanımıyorum. Ama buyurun bakalım. Yo, tanımıyorum.
Zahmet oldu, sağ olun. Siz burada bekleyin, ben bir ambulans çağırayım.
Oldu memur bey.